Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen atlıyoruz yani kardeşim, nereye? Merkez semeri. Ya Happy dostum, bir soru soracağım sana.
Oo, evet buyur buyur. Hoş geldin iyice hoş buldum. Evet buyur söyle.
Kardeşim aynı soruyu Varus kardeşime de sormuştum. Bu mod ne zaman gidecek bu mod? Ben artık nefret ediyorum. Çok ses var oğlum.
Güzel bir soru.
Bekle şuradan bir M4 alayım. Oğlum nerede bunlar lan?
Ağaçta var bayağı ha. İki nak verdim.
Bekle.
Çok iyisi.
Adamda yelek 3 var ya. Alacağım ama.
İster misin?
Kit basıyorum, kit basıyorum.
Medkit atayım. Burada şey var, yelek var, iki yelek.
Tam yo gel bir oynayalım buraya.
Çok iyi. Çok iyi.
Tamam. Hocam ne oluyor hocam? Arkadaşlar bu arada.
Ha ben sana hareket gösterecektim ya.
Arkadaşlar çok güzel vurduk bunları. Arkadaşlar şurada. Oyuncu bu arada bu. Halo gölge adamın nicki. Hemen gel vuralım onu arkadaşlar. X alo da ama kardeşim bitti. Adam var ya, deli edeceğim biz. Lan lan. <laughs>
Ha hala gel gel.
Oğlum yattım oraya ipi. Yanlışlıkla oturacağım yattım, dönemiyordum.
Oğlum lan lan deyince ben de bir an önüne sıktı.
Skop var mı?
Evet.
<laughs> Adam silah vardı lan, gördüm ya, anlatma oğlum.
Yok. Yok.
Arkadaşlar adam gördüğünüz adam silahı yoktu yani. Bir anda önüne çıktım yani.
Hala kayada. Çok iyi. Ben arabayı alacağım.
Hep sen bir HS attın dostum.
Eğer takılmadıysa.
3 HS attın çocuğa.
Kanka baygınken kafasına vuruyorum, HS gitmiyor. Bunun sebebi nedir?
Kanka oğlum 3 HS attım lan. Adamın kaskı kırılmış olması lazım. Oha.
Evet.
Oha teke gittin oğlum.
Adam şuradan sıktı. Ve işin garip yanı sadece bir tek yeseydim başka.
Geliyorum. Uzak mı adam?
Evet uzak, çok uzak.
Hocam öncelik 4x arkadaşlar. Bunun da bir yeleğini alalım yani. Şimdi full S attık ya. Yeleğidir bunu şimdi. Ne? Happy.
On yedim bir tane mermi. <laughs> Dürbün uğruna öleceğim ya. Bence hiç bakma.
Kanka haklısın da. Oo çok iyisin, çok iyisin. Şu adam bir vurmaya gidelim arkadaşlar.
Oha yeleğe bak.
Umarım adam beklemediğim yerden sıkmaz da. Önceden bir gösterse en azından vuracağım direkt ama.
Oğlum ya Tesla'm olsa düzeltirdim bunu. Görüyorum şurada bir tane var.
Nerede? Ona bak. Aa gördüm.
E-sporcu galiba bu.
Sus sus. Önünde biri. O oyuncu oğlum. Üst kata çıktı ya.
Geliyorum hemen.
Vurdum vurdum. Bu farklı bir şey ya.
Aha.
Bekle, kask var burada bu arada.
Oo.
4x falan da var.
Yeleğimin canı bir ya.
Evet çok iyiyim. Çok çok çok. Aha bir tane daha geliyor.
Tamam, onu da vurduk. Çok iyiyiz arkadaşlar. 8 kill'imiz var. Yani daha fazla adam olmasını isterdim burada. Ama galiba bitti. Yapacak bir şey yok. Gidelim artık. Aa, sana mı sıkıyor?
En son bu taraftan da adam sıkmıştı. Yok yok.
Gördüm. Evlerde. Gel gel, şu arabayı çıkaracağım ya ben.
Burada adam olmasın. Az önce buradan sıkıyordu ya biri.
Kanka galiba bot ya, vurdum onu. Ben şu şeyi alayım da arabayı.
Buradaki bot olamaz lan. Buradan kar 98 yedim ben.
Sana Kar 98 kanı vurdum ya ben. Oraya geçiyordu oğlum işte.
Ha tamam o zaman.
Abi çocuk oyunu takip etmiyor, kafayı yersin.
Şurası da vardı.
Kanka bu araba çıkmıyor. Git bir araba bul bize, git git diğer tarafa doğru git.
Adam hala orada lan.
Sen şey gitsene bu yola, IP üstündeki yola.
Git.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Ölebilirim ama saniye bakayım. Evet. Demek kalmadan ölüyorduk hepi. Nerede sıkıyor lan bu?
Kanka
Ama bir canımız daha var yani, sıkıntı yok.
bayı buldum da çok uzak be.
Oğlum nereden sıkıyor bana? Aa gördüm galiba. Gördüm gördüm, tamam. Sıkmadı adam, vurayım. Ya oho abicim. Of of.
Bu adam miniyle beni finishliyordu ya. Elim ayağım titriyor, elim ayağım.
Yani arkadaşlar bazen sesiniz olmayabilir ama kafanızı kullanmak lazım. Kafa kullanmak lazım. Bekle konuşacağım bir. Alo kardeşim.
Burada e-sporcu var.
Kardeşim. Alo, sesim geliyor mu? Güzel arkadaşlar, bunu da iyi vurduk. Yani adam hepini ne yaptım biliyor musun?
Ha buyur buyur.
Kanka bu şeyi kulübenin üstüne çıkmış yatmış, tamam mı?
Tahminim.
Gösterdiğim an miniyle tık tık sıkıyor, 8x'i var. Sisim de yok, bombayı attım. Tam bomba patladı. Patlamadan pik attım.
Moyla.
Bum vurdum.
Aa, abi sen nesin ya? 2000 IQ falan mı yani, anlamadım.
Abi çok iyiyim. Yanlışlıkla kompansatör attım. Evet. Olur öyle şeyler arkadaşlar.
Ha ineyim alayım o zaman.
Yanlışlıkla attım ya AK'ye takarken ama.
Bu arada şey yok. Canlanma yok.
Tamam.
Aa adam indi.
Aa o inmiş olabilir. Onu bir daha vuracağım. Bekle. Uçacağım. Nereye indi lan?
Aa, araba.
İçi boş ya. Uç motor.
Burada boş oğlum, bu ne?
Lan bunların niye içi boş? Abi bu nasıl bir şey? İndi mi yok?
Buraya giden. Aa bu şurada şurada. Şu ev.
Yedi. Yedi.
Aa yattı yere. Yere yattı, yere yattı. Şurada.
Ulan Arabi. Yeni gelmiş ha daha bak. Mermisi daha yok. Gel gel biz aramıza gidip o adamlara koşalım gel. Abicim bu adamlar niye bu kadar hızlı bitiyor ya?
Hepsini temizledik ya, ondan olabilir. Ben öyle düşünüyorum. Sen öyle düşünüyorsansa doğru.
Bende 11 kill var.
Aha.
Sana mı sıktı?
Hayır. Aa bana sıkıyormuş.
Gel gel gel, ses var.
Oy helal.
Onu uçu vuracağım lan.
İkinci kat mı peki?
Yo yo en alt katta ya. Ananı avradını buraya hesaba katmadım.
Ulan Tekin. Aa bak bunun arkadaşı o Berat çıkarsa yani bunlar hayatsız. SKS mini oynuyorlar ya.
Aha bir tane de kar 98.
Kilimi çek, kilimi çek.
İki sürünerek gideceğini sandım.
M24'e kar 98 hemen. Tamam okey.
Kar da var, kar da var. Kendimi haklı çıkarmaya çalışıyorum. Dur.
<laughs> Başta M24 sıktı ama.
<laughs> Gel gidelim gel. Kar da var ya. Yo yo var var eminim.
Kardeşim. Tam bekle, arabayı alsana bir. Tam bas.
Galiba bir hafta bu mod gider. Ben öyle düşünüyorum.
Ya inşallah gider ya. Oğlum bıktım lan.
Salmıyor ya. Bir de mod kastırıyor oğlum.
Dur.
Aha.
Nerede adam?
Araba dur ben turlayayım bakayım. Aa, benzinlikte var bir tane.
Şu evlerde biri vardı, ondan korkuyorum benim.
Aa yanımda yılan yılan lan. Tam yanımda.
Canı bir bir. Tamam gel gel. Canı bir onun. Sal sal. Ezim onu.
Saldım saldım.
Onun canı bir de ama kit basmıştır.
Yok yok basmadım. Tamam bir tane de önümde.
Hani?
Önüme bak. Burada yere yattı tam solumda. Bana sıkmaya gelecek.
Ya. Karşı taraf. Karşı taraf. Hani hangisi Biden?
Karşı nerede? Karşı nerede?
Karşıyı bilmiyorum. Sen arabaya al bana gel. Cover'dayım ben.
Tamam bekle kitimi alıp geliyorum.
Helal.
Demez kardeşim benim. Sikrimde böyle sprey atamıyor.
Gel tut. Lan gel lan lan gel, ölüyorum.
<laughs> Eklentisiz öyle sprey attın da. <laughs> Smoke var şurada.
Kardeşim. Şunu lootlayıp bir yelek mi alsaydım ya? Ya da gerek yok. Yeleksiz oynarım.
Yapabilirsin ben öyle düşünüyorum.
Yeleksiz oynayacağım abicim.
Kanka solumda smoke var.
Smoke. Smoke biz atmadık.
Bir de galiba evlerde adam var. Evet.
Bitirdi mi?
Ama ben sana güveniyorum.
Öncelikle güvendiğiniz için.
Tam eğiminde bekliyor.
Biliyorum. Evet arkadaşlar yeleksiz.
Oy. Aa, o aç. Evet. Aa önünde yere yatıyor. Sağında gitme.
Aa! Hesabı değildi. Ya.
Lan keşke kitini bassaydın.
Yok ki. Ulan arkadaki ulan ya.
Cana bak ya.
Canına bak adamın. Neyse arkadaşlar bu maçın üstüne. Ya abi bu da ölse uf. Neyse arkadaşlar bu maçın üstüne bir maç daha gider ya. Neyse let's go let's go. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrardan geldik. Bu sefer yanımda Croxy var. Yani demin Happy ile oynadık abicim.
Oo kardeşim ışınlandım hemen.
Abicim Happy oynamayı bilmiyor ya. Hemen Croxy aldık tabii ki de.
Abicim bilmiyor ya.
Şöyle.
Çok gelen var. İçeri geldiler.
Kanka hangi silahım yok? Hangi kilimi çaldım? Tam vurdum.
Çok iyi. Tamam çok iyi çok iyi.
Kit basıyorum. Şu sandığı açsana.
Kit yok ama.
Atarım ben.
Bekle bakacağım. Sandık boş çıktı boş. Kit atabilir misin Naruto?
Kanka 556 mı al gitti. Nasıl sandık boş çıktı oğlum? Oha.
Bıraktım bıraktım.
Sağda biri var, sağda biri var.
Tamam biliyorum biliyorum. Çok iyi.
Buna baygın.
Çok iyisin.
Dışarıdan gelenleri vuracağım. Üste bir atladı.
Aldım bunu da.
Bırak inerse vururum.
Orada direkt pusuyor.
Tamam bir kill basayım.
Gayet iyiyiz ya, sıkıntı yok.
Bekle. Ulan bot.
Dürbün vereyim mi?
Yok olur olur.
Çekeceğim onu dur.
Kanka üstü oynayacağız. Bekle, üste üste biri var. Sen gel bir kendini göster.
İşte basayım mı?
Vuracağım.
Bekle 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 yapacağım. Öyle bir kaşımım var ya. Arkaya aldım. Kanka!
Hep aynı şeyi yapıyor. Hep aynı şeyi yaptı. Ya.
Soldan atlayabiliriz.
Gel buraya gel gel. Şuna bir. Ya bekle ya.
Çok iyisin. Kalsın.
Nereye kaçıyorsun? Oğlum geliyor mu lan sesim?
He geliyor kanka, anlat. Söyle.
Hadi görüşürüz abi.
Konuşmadı ya.
Adam konuştu, ben konuşmayak sandım da.
Önümde bir tane baydı arkadaşı vardı.
Ya adam var ya çok şey ya, nasıl diyeyim, çok ne deniyor lan ona?
Kaçıyor mu ne?
Mücadeleci mi? Ne deniyor?
Aynen mücadeleci.
Gel gel gel. Şunu bir vurayım.
Ne.
Baygın.
Çok iyi. Sağda da var, sağda da var.
Biliyorum biliyorum. Klibi çekeyim.
Çok iyisin, çok iyisin. Çok iyisin.
Çok iyisin oğlum.
Çok iyi.
He bir arabaya alsana.
Şurada araba var. Bak hemen alıp geliyorum.
Güzel güzel arkadaşlar, burayı harbici iyi oynadık. Arkadaşlar burayı güzelce vurduk.
Haydi bakalım.
Hadi haydi bakalım çıkalım. Haydi bakalım.
Aynen öyle kanka.
Sıkıntı yok kanka, 556 az ama o UMP'de ben oynarım yakın temas.
556 bende de çok az. Atarım ama.
Bu arada yani arkadaşlar yeni ayar kontrol kod falan istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz.
Sıkıntı yok. Aa biri zıpladı.
Ay bu ne oğlum? Kanka! Kanka! Düştüm zannettim.
Kanka.
Saklan saklan. Kanka saklan. <laughs> Zaten uzağa vuracağım.
Yakın da var.
Helal. Uzaktaki bu olamaz.
Bu geldi önümüze kadar geldi. Aa smoke attı bak arkaya.
Bu muydu acaba?
Çok iyisin. Bu bence ya. Aynen.
4x istiyor mu?
Olur alırım. Dürbünüm yok.
Kanka attım buraya.
Naruto bir sürü 556 var. İçeriden al istiyorsan.
Oğlum paran var mı paran?
Param 17 bıraktım.
Tamam at at at. Sen bir arabayı al gel. Arkadaşlar burayı da hemen vurduk. Çok iyi. Harbiden Crocs helal olsun sana. Ama bunlar tekrar canlanacak ha.
Eyvallah dostum. Aynen bunların hakları vardır.
Normalde dikey oynuyordum arkadaşlar ama bugün...
Hemen getiriyorum araba.
Yo normalde açılı oynuyordum. Bugün bir dikey oynayalım bakalım nasıl olacak. Değil mi Crocs? Bakalım nasıl olacak.
Bence de. Ben de yatay kullanıyorum. Daha güzel ama sen bilirsin.
<laughs>
<laughs> Kanka param var mı? Ben bir yelek alayım ya.
Altı para var. <laughs> Gel gel gidelim gel.
Dur. Yetiyor mu? Lan bir parayla kaçırıyorum neyse.
Yeleğin hiç mi yok?
Hiç yok sıfır.
Lootlaydın ya eşek.
Baktım da kötüden de kötü.
Arkadaşlar bunlar kendi lootunu atlamadı. Oğlum keşke ben kullanaydım bu şeydim ama neyse sıkıntı yok.
Allah.
Bu canla da oynarız.
Sıkıntı yok kankam.
Sağdaki evler nasıl?
Kask yelek 3 çok iyi. Shelter tarafına gitmiyor mu sence?
Bakayım bir. Uçak shelter'dan çok uzak geçti ama bakalım yine. Olabilir. Bir gezelim ya, ne olacak?
Aa burada sağ sağ sağ.
Arkandayım.
Kanka yanlış. Hiç vuramadım. Kanka tut. Helal Kroxy oğlum.
Ha. Ha buggy.
Tamam.
Çok iyi, sen arkasındayım.
Kanka. Ay. Mermim bitti. Tam tut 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 tut. Çok iyisin. Bunun arkadaşı gelecek ha. Bitirdik ya şu an uçarak geliyor.
Gelecek.
Evet evet evet. Daha bitmemiş.
Abo. Alan da geldi, neyse alan çok vurmaz gibi. Kiteni dönersin artık.
Vurmaz vurmaz dönerim. Sen bir yukarı baksana geliyorum diye.
Şu an yok gibi.
Bunlar da gelecek. Gel gidelim gel.
Abo. Aa indi. İndi indi Naruto şu ağaca indi.
Nereye nereye?
Ağaçta.
Gördüm.
Çok yerde yattı tam sağda. Çok iyi. Nice.
Çok iyisin be oğlum. Hemen buz çip.
Arabamız nerede bizim?
Var var burada burada. Buz çip geleceğim. Lan geliyor. Lan.
Ana onlar çok iyisin.
Hayır bir.
Bir tane seviyene de bak. Dikkat et. Evinden biri var, haberin olsun.
Çok iyi lan. Yok eve mi? Tamam gel hızlı seni alayım.
Al beni gidelim.
Ama kit basmadım ha. Çocuk nasıl ölmedi havada ya?
Ben de anlamadım. Ya
Anana avradını.
çok iyisin be.
Oğlum ne güzel vurdum ya. Silah lazerin var mı lan? UMP için.
Var.
Oğlum ne söylemiyorsun?
Ne bileyim vardı zannettim.
Nereye attın mı?
Arabanın arkasına attım. Tam burada.
Hah, aldım. Bas. Basıyorum.
Haydi gidelim.
Let's go arkadaşlar. Çok iyi şu an 16 kilim var. Bence şu ileride mavi evlerde olabilir ya.
Evet orada olabilir. Ama alan dışı değil mi orası?
Kanka daha yeni alan dışı oldu.
Yo.
Muhtemelen vardır.
Boş gibi gözüküyor ama.
Boş boş. Nasıl kullanıyorum arabayı?
Kardeşim yani bu konuda yalan konuşmam ama hani güzel kullanıyorsun yani.
<laughs> Lan ya. Lan yapma yapma salak. Biraz yükseldi. Aa önümüzde adam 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 bak sağda. Gördün mü?
Allah! Nerede?
Kanka dur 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 kanka dur. Hop.
Kanka bu adam ne yapıyor ya?
Kanka bunlar onlar.
Anın. Hay hayatını, ömrünü.
Çok iyisin be. Naruto eline sağlık.
Ya. Abicim dışarıdayken de
Ah lan.
Elinize
yakalamazsınız ya.
Arkadaşlar. Ah lan abicim bak. Her böyle video olduğunda böyle mesela bir kere öldüğümde diğerinde de abi bence bu sorun bence bende değil Roxy ile Epi'de.
Ah ulan. Bence de değil. Bende de değil. Yani sen açıktan oynuyorsun.
Kimde? Bence Epi'de. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Güzel maçtı. Yani güzel sahneler çıktı. Yani şimdi ikisini birleştirirsek birbirini bence hak eder. İkisini birleştirirsek şimdi ama ikisini birleştirmezsek ikisi de çöp olur olmaz. Bence ikisi evet. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler.
Bence birleşir.
Görüşmek üzere, seviyorsunuz. Like atıp abone olmayı unutmazsanız bir de yani kontrollerle alakalı video gelmesini istiyor iseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.